Arkadaşlar ben Ayaz Game T R iki kanalından Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İngiltere Premier Ligi'nin son haftası, şampiyonluk mücadelesinin son haftası. Gerçekten Arsenal mı şampiyon olacak yoksa benim takım Liverpool mu şampiyon olacak? Son hafta mücadelesine hoş geldiniz. Rakibimiz Manchester City, Patis yüz yirmi beş, kaç maçtır yenilmeyen bir rakibim vardı. Ee, onun dışında arkadaşlar Arsenal'da Tottenham deplasmanındaydı. <laughs> Durumun ne olduğu konusunda inanın hiçbir bilgim yok. Bu videoyu e, yaklaşık dokuzu yirmi beş geçe falan çekiyorum. E, gerçekten merak ediyorum bu maçta. Umarım dilediğim galibiyeti almışımdır ve Arsenal'ın puan kaybetmesini beklemekten başka çarem yok. Bekleyeceğiz. Umarım şampiyon ben olmuşumdur. Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Şu anki durum şunu gösteriyor ki yani galibiyet şart, ancak dört tane pozisyona girmiş bir City'den bahsediyoruz. Şimdi Fabinho ile bir gol şansı. Taktik anlamda bir değişiklik yaşamıştım bu hafta. İkinci pozisyonumuzda kaçırdık. Şutlarda dörde ikilik City üstünlüğü var ama bu oyun e, nelere kadir? dörde üç oldu şutlarda. Şu an belki de dörde dört en azından e, sıkıntılı süreci atlattık derken Timo Werner ile bir gol şansı Patis yüz yirmi beş adına Timo Werner kaçırdı. Şutlarda beşe dört. Gerçekten maçın ne olacağı konusunda e, herhangi bir bilgim yok. Hiçbir şekilde bilgim yok. Sizlerle birlikte bakıyorum zaten. Şimdi Alexander Arnold çok uzaklardan bir şut. doksana giden bir top e, diyor. Gol olur mu buradan Alexander Arnold kaçırdı ve altıncı şutumuzda, yani altı ya da beşinci şutumuzda kaçmış oldu. Bakalım ilk yarı herhalde böyle bitti. Medel Dembele topa doğru yükseldi. Dembele kimin oyuncusuydu? Manchester City'nin Dembele kaçırdı. kırk üçüncü dakika. Çok ilginç bir lig. Yani buradan galibiyet demek belki şampiyonluk. Ee, herhangi bir puan kaybı ise zaten şampiyonluğun gitmesi anlamına geliyor ki her türlü geliyor. Neler yapmışızdır bilmiyorum. Gerçekten çok çok heyecanlıyım. Fabinho kaçırdı. Hızlı hücum Alexander Arnold. Hadi uzak köşe. Lütfen Arnold. ellinci dakika. Tabi bu maç e, skorundan çok Tottenham maçı da önemli. Alexander Arnold ellinci dakika. Matuidi'nin asisti. Sağ bekim gol attı. Matuidi şık bir çalımla topu ileri yolladı. Verratti şut çekiyor. Hadi oğlum iki sıfır olsun da şöyle rahatlayalım ya. Artık tüm e, yani iki sıfır olduğu zaman Arsenal maçının sonucuna göre açıkçası hareket edeceğiz. Bakalım. Gerçekten çok çok heyecanlıyım. Lenglet için bunun geleceği belliydi. Sarı kart Lenglet'e. Muhammed Salah defanstaki iletişim hatasını cezalandırabilecek mi? Hadi Muhammed Salah. Hadi Muhammed Salah kaçırdı. elli sekizinci dakika, skor halen bir sıfır. Çok değişik bir taktikle çıktım. dört iki üç bir çıktım. Rakibim Manchester City, Patis yüz yirmi beş. Ciene yerine Blind oyuncusuna bırakıyor City'de. Artık son dakikalar. Şampiyon kim olacak? Lautaro Martinez mi herhalde? Şampiyon kim olacak?
Sane oyuna giriyor. Ee, Mane çıktı. Yani Sane çıktı. Werner bir dakika. Sane girmişti. Werner çıkmış idi. Evet. Bakalım şampiyon kim olmuş? Çok heyecanlıyım. Çok çok heyecanlıyım. bir sıfırlık galibiyet bakalım bize yetti mi? Sezon tamamlı, kulübüm Liverpool lig şampiyonu olduk. Şaka gibi lig şampiyonu olduk. Gerçekten inanamıyorum. Lig şampiyonu olduk. Şaka gibi. Harbiden şaka gibi. Arsenal'ı. Evet. Lig şampiyonu Liverpool. Çok ilginç. Hemen skorlara gitmek istiyorum. Hemen skorlara gitmek istiyorum. Zorlu iki maç vardı. Çok zorlu iki maç vardı. Wolverhampton dört, West Ham sıfır, Norwich sıfır, Bournemouth beş, Chelsea dört, Aston sıfır, Tottenham üç, Arsenal iki. Şu maç, şu maç bize şampiyonluğu getirdi. Öncelikle tüm menajerleri kutlarım. Özellikle de Berkay, son haftaya kadar şampiyonluk yarışında en üst sırada yer aldın. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Watford'un menajeri de Ferhat Ateş'te, onu da tebrik ediyorum. Ali ile Ramos'a golleri bulmuş. Sonra Belotti, sonra Lo Celso, sonra Belotti doksanda atmış ama. Buradan çıkarılacak hiçbir sonuç yok. Şampiyon olan takımı, yani şampiyon olan kendi takımı kutluyorum. Gerçekten ilginç şeyler olmuş. bir sıfırla yani son anda son anda şampiyon olduk. İpi göz, göğüslemeyi başardık en azından. Everton dört, Brighton bir, Leicester City, Leicester City sıfır, Manchester United bir, Newcastle sıfır, Watford iki, Southampton bir, Crystal Palace sıfır ve Burnley dört, Sheffield United bir. Çok ilginç bir sezon geride kaldı. Şampiyon olmayı başardım. Lig tablosunda şöyle anlatayım. Liverpool bir, Arsenal sıfır, Liverpool lider, Ars şampiyon oldu Liverpool. Arsenal ikinci, Watford üçüncü, City dört, United, Watford, Leicester City, Chelsea, Bournemouth, Wolverhampton, Everton, Newcastle United, Southampton, Norwich, West Ham United, Burnley, Brighton, Aston Villa, Crystal Palace ve Sheffield United. Yüz yirmi beş gol yedi Sheffield United. Gerçekten bu da inanılmaz bir rekor. Menajer listesinin en üst sırasında Ferhat Ateş yer aldı. Sonra ben, sonra Berkay. Berkay son ana kadar da getirdi Berkaycığım. Geçmiş olsun diyorum ama gerçekten sen de şampiyonluğu hak ettin. Ersun Yanal, Patis, bin dokuz yüz S M G, bin dokuz yüz beş S M G, Common otuz yedi, Immortal.